Şu an aklınızdan birçok düşünce geçtiğini biliyorum. Burası benim için doğru yer mi? Buraya ait miyim? Temin ederim ki sizde bir şeyler görüyoruz. Sizin bile göremeyeceğiniz şeyler. X ışını görüşünüz olsa da.
Tebrik ederim ve Godolkin Üniversitesi'ne hoş geldin.
Altın çocuk aleviyle giysilerini tutuşturuyor ya. Büyük, seksi bir deniz hıyarı gibi.
Altın Çocuk, Jordan, Andre. Sonuna kadar gidiyorlar. Binlerce insan kurtarabilirler.
Süper kahraman adını buldum. Söyleyeyim mi? Kanlı Mary.
Bu berbat.
Peki ya pıhtı?
Daha da kötü.
Sıçtımın ormanına dönmüyorum.
Garip şeyler oluyor.
Başka kime söyledin?
Hiç kimseye.
Bu konuda sakın tek kelime etme.
Neler oluyor?
Bu okulda kötü insanlar var.
Bu bizden çok daha büyük. Bu işi halletmeliyiz.
Bu gerçek güç elde etme şansı.
Unutma, film kahramanı saçmalığı yok.
Anlıyorum, anladım, güzel.
Yüce Tanrım.
Gerçeği araştırmak heyecanlıdır.
Bu birazcık boktan, değil mi?
Cevap verme, öylesine soruyorum.
Yaptığımız her şeyi öğrenmeleri sadece an meselesi.
Orman açığa çıkarsa büyük, ölümcül bir sorunumuz olur.
Sen boku yedin. Ben boku yedim. Şu anda gerçekten bariz olan tek şey hepimizin boku yedi.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there.